Bizim için öncelikle çocuklarımızın sağlığı birinci referans noktamız. Çocuklarımızın fiziksel sağlığı, çocuklarımızın ruhsal sağlığı öncelikle ele alınması gereken hususlar. Biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanlığı bir uzaktan eğitime, televizyon yoluyla bir uzaktan eğitime başladı. Bu hafta bizim test haftamızdı. Ama önümüzdeki haftadan itibaren çok daha kaliteli, dolu dolu programlarla çocuklarımızın eğitimini yapmaya devam edeceğiz. Bu uzaktan eğitim kısmının dışında da en kısa süre içerisinde yüz yüze eğitimle telafi yapma çalışmalarımız da devam ediyor. Telafinin ne zaman nasıl olacağı yine biraz önce ifade etmeye çalıştığım gibi bilim kurulumuzun önerileriyle doğrudan doğruya ilgili. Bütün bu çalışmalara baktığımızda eğitimde elbette kayıplar olacaktır, elbette eksikler olacaktır. Fakat ben bütün vatandaşlarımızın, bütün anne babaların müsterih olmasını isterim. Çocuklarımızın her türlü eğitsel ihtiyaçlarının tamamlanması ve telafisi konusunda, sınavlar konusunda her türlü senaryoya hazırız ve hiçbir şekilde bir eksik bırakmadan bu yolculuğu, bu bir maraton koşudur. Bu yolculuğu, bu koşuyu e, yürüteceğiz inşallah ve gereğini yapacağımızdan hiçbir endişesi olmasın e, kimsenin. E, bu çerçevede e, Bilim Kurulu'nun da önerisiyle e, önümüzdeki tatil sürecini, yani tatil değil, e, evde eğitim sürecini bir müddet daha uzatma ihtiyacı doğdu ve otuz Nisan tarihi burada e, ortaklaşa bir kararla e, ortaya konuldu ve otuz Nisan'a kadar okullarımızın tatil olması ve e, uzaktan eğitimin devam etmesi konusunda bir karar söz konusu ve bizim zaten bir hazırlığımız olduğu için daha da e, çalışmalarımızı zenginleştirerek gereken her türlü ihtiyacı karşılayacağız.
Buyurun hocam.
Evet, ücretli öğretmenler konusundaki mevcut mevzuat, e, derse giren öğretmenlerimizin ücretini alması konusunda çok açık e, ve bizim telafi eğitimi olarak yapacağımız, planladığımız, hazırlıklarını sürdürdüğümüz bütün eğitim çalışmalarında ki ne zaman olursa olsun, yazın olabilir, hafta sonları olabilir, her şekilde her senaryoya açığız.
Buyurun Sayın.
Bu zaman dilimlerinde de derslerimize e, ücretli öğretmenlerimizin girmesi söz konusu olacak. Konuyla ilgili e, mevzuat ve teknik çalışmalar devam ediyor. Teşekkür ederim.
Herkesin özellikle bu dönemde kendi evine, hatta odasına çekilerek izole etmesini, herkesin kendi olağanüstü halini kendince uygulamasını son derece önemsediğimizi söylemek istiyorum. Burada Bilim Kurulu'nda bugün yine konuştuğumuz özellikle kontrollü yaşam daha nasıl olabilir? Minimal temas nasıl sağlanabilir? Bu anlamda da bir çalışma yapılıyor olacak. Ulaşım, uçak, e, minibüs ve benzeri birçok alanda e, daha kontrollü bir yaşamı şekillendiren bir takım bilim kurulunun önerileri olabilir. Bu doğrultuda e, karar alınması gerekiyorsa zaten gereği yapılır. Sosyal izolasyon diyoruz. Gördüğünüz gibi toplantıda da mesafeli en az bir metre mesafede yaşamın devam etmesini önemsiyoruz. Ve yeri geldiğinde ikramları da devre dışı bırakıyoruz. Ee, hastanelerle ilgili özellikle şüpheli olan vakalarla ilgili o hastaları diğer hastalardan ayırıyoruz. Pandemi hastanesi olarak ayırdığımız hastanelerin servisleri ayrı, yoğun bakımları birbirinden ayrı. Orada çalışan personel de diğer servislerle ilişkili veya yoğun bakımla ilişkili değil. İl bazında, il bazı, il bazında var.
Bazında e, virüsün yayılma hızı.
Biz il bazındaki dağılımı da göstermiş olacağız. Biz zaten bunu biliyoruz. Ee, bunu da benzer tabloda olduğu gibi, bunu mesela günlük yayınlamış olacağız. Demin bahsetmiştim. Yani her gün dijital ortamda yoğun bakımda yatan hastalarımız, hatta entübe olan, solunum cihazına bağlı olan hastamız ve iyileşen hastalarımız dahil olmak üzere yapılan test, kaybettiğimiz ve e, vaka sayımızı da gösteren bu ekranda görüldüğü şekliyle bunu güncelleyeceğiz. Bunu güncel olarak veriyor olacağız. Ayrıca il bazında biz zaten biliyoruz. Bu da gerektiğinde verilir.
Evet, bu sınavlar konusu işin başından beri gündemimizde ve prensip olarak biz hep sınavın zamanında yapılmasını önemseriz çocukların psikolojisi açısından. Ee, L G S'nin ne şekilde yapılacağına dair bizim üç senaryomuz var. Bu senaryolara bağlı olarak paketlerimiz var. Bu anlamda sınavların ertelenmesi veya ertelenmemesi tamamen buradaki bilimsel e, metodoloji sonucunda ortaya çıkacak kararlara bağlı. E, kararlar ne olursa olsun tedbirimiz hazır. Yükseköğretim Kurulu e, sınavına ilişkin olarak Y K S bunun e, kararını Yükseköğretim Kurulu ve Ö S Y M verir. E, bu anlamda orasıyla da istişaremiz devam ediyor.
Önemli olan bizim çocuklarımızın e, bu sınavla ilgili streslerini en asgari düzeye indirebilecek tedbirleri almaktır. Biliyorsunuz biz öğrencilerimizin sadece okulda yüz yüze gördükleri e, konulardan e, sınava gireceklerini söyleyerek zaten bu rahatlamayı sağlamıştık. Bununla ilgili de uzaktan eğitim yoluyla desteklerimiz özellikle sınav senesinde olan öğrencilerimize, yani sekiz ve on ikinci sınıfta olan öğrencilerimize özel çalışmalarımız artarak devam edecek.
E, Bilim Kurulu'nda da konuştuğumuz özellikle hem kara hem hava yolunda, uçakta hangi düzenle oturulması gerektiği, otobüste kısmen biliyorsunuz bu konuyla ilgili bir sınırlama getirilmiş oldu. Bu tip e, ulaşımda olabilecek teması minimalize edebilecek bir yaklaşımı Bilim Kurulu gündemine aldı. Önümüzdeki günler biraz daha bunu netleştirmiş olacağız. Şimdi önce ilaçtan başlayayım. Yoğun bakımda dün itibariyle olan hasta sayısını orada görüyorsunuz. yüz otuz altı hasta. Bu yüz otuz altı hastaya da başlandı. Ve tedavi dozu belli. Bilim Kurulu'nun da bir önerisiyle olan bir doz. Ve ortalama bir kutunun bir hasta için kullanıldığını biliyoruz. Ve en az beş günlük bir kullanım. Tabii Çin'de bu ilacın kullanıldığı hasta sayısı belliydi. Çalışmasını biliyoruz. Bizde şu an bu hasta sayısıyla önemli bir sayı olduğunu, Bilim Kurulu buradan sonuç alıp almadığımızı veya ne oranda bir fayda sağlayıp sağlamadığını önümüzdeki bir hafta içerisinde bunu daha net konuşabiliriz. Ve bizim baştan getirdiğimiz ilaç miktarı bin iki yüz elli kutuydu. üç bin yedi yüz elli kutu daha siparişi verildi. Devamı içinde çaba içindeyiz ama bu arada faydasını olup olmadığını da görmek istiyoruz. Bunun dışında kimlere test yapılmalı? Vatandaşımıza özellikle şunu söylemek istiyorum. seksen üç milyonun test yaptırması gerekmiyor. Dünyada böyle bir uygulama yok. Herkesin test yaptırması diye bir uygulama yok. Çünkü testi yaptırdığınızda negatif çıkabilir ve siz kendinizi daha özgür, daha rahat hissedebilirsiniz. Ama üç gün sonra, beş gün sonra pozitif çıkabilir. O durumda, o dönemde birçok kimseye bulaştırabilirsiniz. Herkes kendisini bir virüs taşıyıcısı olarak görerek hareket ediyor olmalı. Yani herkes bu virüsü taşıyor olduğunu ve bunu birilerine bulaştırabileceğini düşünerek davranıyor olmalı. Bu son derece önemli.
Eğer testi yaptırdığınızda negatifse bu olmayacağı anlamına gelmez. üç beş gün sonra tekrar pozitif çıkabilir. O nedenle biz on dört günlük zaman dilimini önemsiyoruz. Çünkü o negatif olduğu dönemden itibaren on dört gün olabilir. Testi kimlere yapılmalı? Bilim Kurulu bunun algoritmasını başından itibaren sürekli değiştirerek bugünlere geldi. Yani baştan Çin öyküsü olandı, devamında İran öyküsü olandı, devamında İtalya ve Avrupa öyküsü olandı, devamında yurt dışı öyküsü olandı, devamında artık ateş, öksürük yakınması olan neredeyse herkes, solunum yakınması, solunum sıkıntısı olan zaten herkes. Dolayısıyla dün İstanbul'da bir hastanemize kuyruklar oluştu. İnsanlar test yaptırmak istedi. Bu doğru bir yaklaşım tarzı değil. Ancak testi hekim uygun görürse yaptırabilir olmalıyız.